Efendim bakınız, şimdi ben burada bazı şeyleri, onu da izah edeyim. Ee, sevgili izleyicilerimden ricam şu. Eşcinsellik Yaradan'ın buyruğuyla, yasayla yasaktır. Bu İslam'dandır. Bunu inkar ederseniz Allah korusun kafir olursunuz.
Yani eşcinsel bir Müslüman olamaz.
Yani a, hayır, eşcinsel Müslüman olur. Ama o şöyle yaklaşır. Evet, beni yaratan, benim mallarım, ruhum, toplumsal hayatımın üzerinde egemen olan Allah benim bedenim üzerinde de egemendir. Bu beden onundur, benim değil. Onun bana verdiği e, bir emanettir. Şimdi ben Rabbimin, o Rahim olan Rabbimin bu yasağını irademi kullanıp bu yasaktan kaçınamıyorum. Aktif veya pasif olarak bu işin içindeyim. Bunun günah olduğunu biliyorum. Bunun Rabbime isyan olduğunu biliyorum. Diyerek yapıyorsa günah. Benim